Daha görüyoruz. <laughs> Hoş geldiniz Ceren Hanım. Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir film bekliyorum.
Evet, bak postacı geliyor filmi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım. Fragmanı izlediğimde de bence bizi biraz böyle komik, biraz tatlı, ekşi bir şey bekliyor diye düşünüyorum. Kimi zaman üzüleceğiz, kimi zaman güleceğiz diye tahmin ediyorum. Çıkışta zaten tekrar konuşuyor oluruz. Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim.
Harika. Peki hemen öncelikle e, Emircan İğrek'le görüntünüz çıktı. Onu hemen bir soralım. Bununla ilgili...
Arka, arkadaşı canım o kibarlıktan öyle söyledi. Hani yanlış anlaşılmalara aslında geçit vermek istemediği için öyle söyledi ama kaçamadık.
<laughs> Harika.
<laughs> Kaçılmadı aynen.
Son zamanlarda hayatımıza e, girdin ve şu an tam böyle hayatımızın merkezindesin aslında. Hayatında neler değişti? Biraz bize...
Çok güzel şeyler oldu. Çok güzel projeler bekliyor. İnşallah güzel şeyler olacak. İnşallah çok güzel şeylerle karşınıza tekrar geleceğim.
Oyunculuk alanında mı olacak bunlar?
Evet, evet.
Eğitimin var mı peki? Eğitim alınacak mı?
Hepsini çalışıyoruz, hallediyoruz. Ben de eğitim sektöründeyim. Belki biliyorsunuzdur. Eğitimsiz hiçbir şey olmaz. Tabii ki eğitimle çok kaliteli şekilde sakin sakin, yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Peki güzellik yarışmalarına devam edecek misin yoksa artık burada bıraktım benim için tamam diyor musun?
Yani ben elimden geldiğince sağlıklı ve verimli bir alan açmaya çalıştım gelecek kızlarımıza. Bu iş artık benden geçti diye düşünüyorum.
Sizden önceki İdil Bilgen vardı biliyorsunuz. Onunla ilgili bir yorumunuz var mıdır?
Kızlarımız elinden geleni yaptılar. İdil de çok başarılı, çok güzel bir kız. Çok beğeniyorum kendisini. İngilizcesi olsun, eğitimi olsun. Gittiği yerde çok güzel, kaliteli bir hayat onu onunla biliyorum. Çok beğeniyorum. Bütün kızlarımız hepsi ayrı bir değer. Hepsi ellerinden geleni yapıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Peki Ceren Hanım, e, sınavda da derece yapıp atanamadım demiştiniz. At- atansaydınız çok farklı olurdu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok farklı olurdu. Hepimizin hayatında eminim sizlerin de çok farklı yollar var. Bu bir zincirleme yani, kelebek etkisi gibi. Şu anda buradayım, çok mutluyum. Eminim atansaydım da çok güzel yine bir hayatım olurdu. Bu da bir farkındalık için söylediğim bir şeydi aslında.
Peki çok teşekkürler.
Peki.
İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Sağ olun.